Afiyet olsun. Hiç rahatsız olmayın.
Bunlar işitme engelliler. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Tamam, afiyet olsun.
Görme engelli öğrencilerimiz var burada.
Hoş geldiniz.
Onlar işitiyorlar.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle Osmaniye İl Müftülüğü ve Müftülüğümüz Engelli Koordinatörlüğü tarafından hazırlanmış olan Engelli Kardeşlerimizle Buluşma programına hepiniz hoş geldiniz.
Sesle işaret birlikte yapmak istemiyor. Aslında sesle de çok güzel anlaşılıyor ama Fatiha suresini okuyor şu an, başladı.
وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ.
Bu hayatta, şu toplumda en büyük engel akıllardaki ön yargı engelidir. İnşallah hep beraber bunu aşmaya çalışacağız. Ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gününüz kutlu olsun diyoruz.
Osmaniye Engelliler Platformu on üç yıl önce kurulmuş. Osmaniye'de altı tane sivil toplum kuruluşu, engelli sivil toplum kuruluşunu bir araya getiren, bunun yanında Muhtarlar Derneği, Gaziler Derneği, Üniversite, Belediye ve Osmaniye Müftülüğü'nün de bileşenler olduğu yaklaşık on iki üyeli bir birliktelik. Amacımız Osmaniye'de engellerin duymayan kulağı olmak, görmeyen gözleri olmak, yürümeyen ayakları olmak. Yani onların sorunlarını ilgili kurumlara aktarmak, sorunlarını çözmek, çözmek için uğraşmak. Bu anlamda on üç yılda yaptığımız çalışmalarla Osmaniye'de çok önemli yerlere geldiğimizi düşünüyoruz. Elbette yıllarca birikmiş olan engelli sorunlarını bir günde çözmeyi beklemiyoruz. Ancak bu konuda Osmaniye'deki gayretleri görüyoruz. Kurumların bizlere gösterdiği ilgiyi görüyoruz. Bu günde bu ilginin, bu çalışmanın bir sonucu olarak başta Sayın Müftüm ve müftülüğün bileşeni, müftülüğün personeli Sayın Sultan Hocam'ın gayretleriyle bugün de bir aradayız. Yıllarca yaptığımız çalışmanın bir sonucu. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Afiyet olsun diyorum.
Engelli dernekleri başkanları, engelli vatandaşlarımız, engelli ailelerimiz, sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti belirtmek isterim.
Programın düzenlenmesini sağlayan müftülüğümüze çok teşekkür ediyorum. Engellilerimizin neler yaptıklarını görüyoruz. Az önce de neler başardıklarını şahit olduk. Yeter ki mücadelemize devam edelim. Yeter ki birlikte mücadele, mücadele edelim. Ben sizlerle her zaman beraber olacağımı belirtmek isterim. Yapabileceğim bir şey olduğunda da kapımız da açık. Her zaman da yanınızda olacağım. üç Aralık Dünya Engelliler Günümüzü de kutluyorum. Ee, inşallah her zaman güzel günlerde buluşmak dileğiyle. Afiyet olsun.